Söyle Yılmaz.
Efendim? Lokmanı boğazına dizmeye geldim, onu diyecekti.
Bir daha bu eve böyle girersen...
Bak ben sandığının aksine dümdüz bir adamım. Senin gibi arkadan dolanmam. Kendi işimi kendim görürüm, başkalarını karıştırmam, anlatabiliyor muyum?
Burada racon kesme.
Beni bitirmek için başka yollar dene. Bak dışarıdayım, karşındayım yine.
Yani hala kumarhane işletiyorum diyorsun öyle mi?
Daha iyi hamleler diyorum.
Sen bir sinirlendin. Hayırdır? Ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Sen hala kumarhane işletmiyor musun? Ben iftira falan mı atıyorum sana?
Bana namuslu adam ayakları yapma.
Kız kardeşimi kumar oynanılan bir yerde bırakacağım mı sandın?
Ferman tamam uzatma.
Yalnız buraya belindeki silahınla öylece dalamazsın.
Ya. İşte senin nasıl bir adam olduğunu hatırlatmama gerek kalmadı.
Asıl ben seni cümle aleme afişe edip boynuna takı diye takacağım.
Şov yapma.
Senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Tam şu ifadem var ya, onu böyle çerçeveleteceğim, güzel güzel duvara asacağım. Bak gör.
Boş hayaller.
Göreceğiz. Hodri meydan.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ben sözümü tutuyorum. Hala. Her şeye rağmen.
Dur dur.
Ne yapıyor bu ya? Çekilsene. Ya deli misin? Çekilsene.
Ne istiyorsun ya? Derdin ne? Çekilsene yoldan.
Benimle gelmen lazım.
Nereye?
Gidince görürsün, gel.
Senle hiçbir yere gelmiyorum ben.
Dila gelmen lazım. Bin şu arabaya.
Gelmeyeceğim.
Hayırdır ya, sen benden korkmazdın. Aklını çelerim diye mi korkuyorsun? Ne oldu?
Emin ol şu hayatta senden en son korkacak insan benim Kuzgun.
Ha ne güzel. Bin o zaman şu arabaya.
Bilmiyorum.
Dila bin şuna.
Laftan anlamıyorsun değil mi? Reddedilmeyi kabul edemiyorsun. Çünkü senin için hayır cevap değil.
Sana bir sözüm vardı, onu tutacağım. Bin şu arabaya.
Ne sözü?
Gidince anlayacaksın. Gel.
Daha ne kadar gideceğiz?
Az kaldı, sabret.
Niye getirdin beni buraya? Neyin peşindesin sen yine?
Yine?
Ferman'a ortak oldun. Güneş'in kim olduğunu öğrenmene rağmen yanında kalmasına izin verdin. Kime neyi ispatlamaya çalışıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Güneş'ten uzak dur. Onu da intikam malzemesi yapma kendine. Benim gibi.
Ben seni intikamım için kullanmadım.
Bu söylediğine gerçekten inanıyor musun sen?
Ferman'ın yanında kalabilmek için buna mı inandırıyorsun kendini? Ha?
Beni kaybettiğini kabullenmek bu kadar mı zor?
Bizim aramızdaki her şey bitti zaten.
O zaman ne işin var Güneş'le? Ya ne işin var? Güneş Ferman'ın kuzeni, kız kardeşi sayılır. Ne işin var onunla?
Ne olmuş yani? Sen de Rıfat Bilgin'in kızıydın. Seni de sevdik.
Güneş'i de mi? Onu da seviyor musun? Tamam hadi ne göstereceksin?
Kocan olacak o herifin gerçek yüzünü. Gel.
Neden bahsediyorsun sen?
Sen söyle. Tanıyamadın mı? Behram'ın ortaklarından Kadir. Hatırlayabildin mi?
Alo. Kuzgun buradaydı. Kendinden çok emindi. Sana ulaşması an meselesi. Tamam.
Yani manzaraya göre Kadir artık müstakbel kocanın ortağı ya da ne? Al sana aydınlık dünya, al sana kocan olacak adam. Bu da sana düğün hediyem olsun.
Sana geri döneyim istiyorsun. Ama bunu hala canımı yakarak yapmaya çalışıyorsun.
Yanlış. Evet gözlerinle gör istedim. Ama bana dön diye değil. Hadi git şimdi kocan olacak o herifle yüzleş.
Yüzleşeyim. İyi. Yüzleşeyim.